Aa, limon.
Ne geldi? Ay Rüzgar. Ne geldi bu sefer?
Bir şey olmaz.
Ne geldi? <laughs> Rüzgar.
Ama çok acıdı.
Tamam başka alırız tamam mı?
Yemedim ama ben.
Tamam sonra yersin. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şirin Rüzgar TV'ye hoş geldiniz. Rüzgar, Şirin, arkadaşlarınıza bir hoş geldin diye der misiniz?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün biz bir oyun oynayacağız. Ve oyunumuzun kurallarını anlatalım mı?
Yok.
<laughs> Niye yok Rüzgar? <laughs> Rüzgar yok diyor. Bugün e, şey oynayacağız, kutu oyunu oynayacağız. Kurallarımızı anlatalım. Şirin sen anlatmak ister misin? 1 ve 2 rakamlarla iki e, kutunun içine iki şey koyacağız. Biri seçen içinden ne çık ne çıkarsa ve ikiyi seçen içinden ne çıkarsa onu ısırmak ve tadına bakmak zorunludur. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Oyunu anladık mı? Anladık mı arkadaşlar? Rüzgar oyunu anladık mı? Kurallar nasıl duymadın?
Yok ben duymadım.
Kuralları kuralları biliyoruz. İçinden ne çıkarsa hangi rakamı seçersen içinden ne çıkarsa
Biz de annem biliyoruz ama.
e, bir ısırık almak veya tadına bakmak zorunludur. Tamam mı Şirin? Başlayalım mı? Hadi baş. Hadi başlayalım şimdi. Başlayalım. Bakalım gelsin içinde neler var. İlk Şirin'den başlayacağız. Rüzgar oturur musun bebeğim yanına yerine? Rüzgar.
Ama Rüzgar gidiyor bakıyor arkadaşlar hile yapıyor.
Evet hile olmaz. Ay bilmeyeceksiniz. Bakalım. İlk başta Şi Şirin'den başlayacağız.
Arkadaşlar bak. Evet.
Bakalım ne çıkacak. Ama ne çıkarsa bir ısırık almak tadına bakmak zorunludur.
Ben bir. Baba ben bir istiyorum.
İki. Ben iki, ben iki.
Bir, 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 bir. Ben bir.
Tamam aç yavaşça açabilirsiniz. Yavaşça yavaşça.
Ben iki.
Tamam bir.
Oo, ben iki tane çıktı.
Ne çıktı seninki?
Gel.
Aa, e tamam hadi sevdiğiniz şeyler çıktı.
Bana mısır. Yiyeyim mi?
Yani tadına bakın.
Yiyeyim mi?
Ye.
Hmm, aa, hmm. Bak anne çıktı.
Şanslısınız. Güzel. <laughs> Şanslısınız.
Geldim.
Mısırla armut seviyorsunuz. Nasıl güzel mi tadı? Valla.
Ama baba bir tanesine sen kötü koymalısın.
Bak kötü koymalısın diyorlar.
Bir tanesine de güzel.
<laughs>
Ödül oldu arkadaşlar. Ödül.
Ödül mü oldu?
Aha.
Ha, ama şu an bu başlangıç. Bakalım daha neler gelecek.
Evet.
Kim bilir daha ne- neler gelecek.
Ben bilmeyi böyle yaptım böyle.
Güzel mi tadı?
Evet.
Başka ne gelebilir? Bitirecek misiniz? Yeter. Yeter o kadar yeter. Koyun içine. Koyun içine. Başka bir şey de gelsin.
Ay.
Koyun içine.
Aç kutunun içini Şirin açamadı. Rüzgar onu da bırakır mısın oğlum? Mısırını da bırak. Mısırını da bırak. Daha tadına bakacağımız şeyler var.
Bir tane ısıracağım.
Tamam Şirin karnını doyurma. Şirin armuttan karnını doyurdu.
Aa.
Güzel miydi tadı? Şu anki armutlar da çok güzel.
Arkadaşlar dayanamıyorum hepsini yiyeceğim.
Tamam sonra yersin anneciğim.
Hepsini yiyeceğim.
Bakalım bu sefer ne gelecek? Rüzgar gitme. Ha banyoya git tamam. Tamam tamam at at. Ağzında mısırın şey kaçtı. <laughs> Şirin sence ne gelir bu sefer merak ediyor musun? Bir tahminin var mı? Tahminin yok. Tamam. Sürpriz olsun o zaman. Sürpriz olsun bakalım ne gelecek.
Ne dedin sen?
Hadi yerinize oturur musunuz lütfen? Yerinize oturun. Lütfen yerinizden kalkmayın. Olmaz. Yarışmacılarımız yerinde durmalı.
Bir, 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 iki, iki, iki.
Haydi açın bakalım.
Bir. Aa!
Ne geldi?
Limon.
Ay Rüzgar. <laughs> Bir şey olmaz. O bir ısırık almaz. Sadece tadına bakabilirsin. Hayır sadece tadına bakabilirsin.
Soğan çıktı. Bakın soğan çıktı.
Rüzgara soğan gel. Gel gel bir şey olmaz gel. Gel anneciğim gel. Sadece dilini değdir. Gel sadece dilini değdir. Bir şey olmaz. Gel gel. Gel oyundan çıkma gel.
Bana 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 güzel bir şey getirdi.
Ama sen biri seçtin. Biz önce konuştuk kurallarımız öyle. Sadece dilini değdirebilirsin.
Hemen.
Sadece dilini değdirebilirsin.
Buradan gel, geliyorum arkadaşlar. Süreyim mi?
Şirin. Gelir misin?
Süreyim mi?
Isır tadına bak.
Baktım sadece neler var diye.
Rüzgar soğan seviyor arkadaşlar. Sağlıklı olduğu için Rüzgar soğan seviyor.
Sağlıklı.
Tamam yeterli. Tam yeterli.
Yeter yeter.
Hadi başka bir şey getirsinler.
Koy koy kutuya koy.
Hadi. Tamam bitti. Rüzgar oturur musun yerine?
Ağzım yandı.
Ama anneciğim ikide bir gitmeyin. Şirin.
Arkadaşlar su için almaya gittik.
Rüzgar soğan yediği için ağzı <laughs> yandı.
Yandı ve su için.
Şirin de lokum yediği için senin de boğazın mı yandı?
Bana bakacağım. Hayır.
Rüzgar oturur musun yerine? Rüzgar yerinde durmuyor ama arkadaşlar.
İnsan lokumu, insan lokumu hiç öyle olur mu arkadaşlar değil mi?
Oluyor mu hiç? Rüzgar enerjisi de bitmiyor. Bakalım bu sefer ne gelecek? Rüzgar ne gelecek? Bir de yanlarına su getirmişler ağızları yanarsa diye içmek için.
Evet. Acı bir şey gelirse de.
Acı bir şey var mı? Acı bir şey yok ki.
Hmm.
Acaba ne gelecek? Ben de merak ettim.
Aa geliyor kutumuz geliyor.
Bak bakalım ne gelecek kutumuzda ne var? Haydi bakalım ne seçiyorsun?
İki, iki, bir.
İki mi? E hadi bakalım aç. Ne geldi bu sefer? Ne geldi? <laughs> Rüzgar gel bir şirin bir parça. Gel gel bir şey olmaz. <laughs> E onun şanslı öyle çıkıyor.
Elini yıkayacağım.
Aa, Rüzgar'ın şanslı arkadaşlar. Hep. Ne çıktı ki Rüzgar'ın de görmedim. Ne vardı?
Biber.
Biber mi?
Evet.
Gel sen biber seviyorsun ama. Arkadaşlar Rüzgar'a biber çıktığı için Rüzgar küstü gitti. Oyunu bırak. Oyunu mu bıraktı Rüzgar? Şirin gelir misin?
Elini yıkayacağım.
Koş koş gelin gelin hadi.
Ama ilk önce bir kişi Diğer kişi oluyor.
Ama her zaman da şey çıkmayabilir.
Yersin ama önce kutunu önce kutudakini.
Rüzgar kıstı. Rüzgar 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 isyanlarda.
Geliyorum arkadaşlar.
Ben bunu seviyorum ki.
Sev, evet seviyorsun ama sen niye gittin ki? Bak biber çok tatlı da hem tadı da çok güzel.
Ay,
Tadı da çok güzel.
ay. Tamam koy.
Tamam yeterli tamam. Bir tadına baktın yeter.
Koy koy koy. Koy.
Tadına baktın yeter. Oğlum ne çıkarsa bir şey olmaz. Tadına bak yer seversin sevmezsin.
Bana edilecek mi?
Sana da Rüzgar'a da ödül çıkar. Bu bir şans oyunu öyle değil mi Rüzgar?
Hayır koca bir kişi son diğer kişi oluyor bu.
Nasıl yani?
İlk önce ben son kişi.
E tamam ama siz hep aynıyı seçiyorsunuz. Biriniz biri seçin sürekli bir iki olmaz ki.
Ama arkadaşlar ben ikiyi seviyorum. İkiye kal.
Sen ikiyi seviyorsun.
En sevdiğim.
Hmm, bakalım bu sefer ne çıkacak.
İki. İki.
Hadi bakalım.
İki. Ya koy.
Bir.
İki.
Hadi bakalım. Ama şansınıza ne çıkarsa artık.
Tamam tamam tamam.
Aa, şimdi domates çıkmış Rüzgar. Sana ne çıktı?
Ya yok.
Sana ne çıktı?
Lokum çıktı.
Aa, sen elleme şimdi. Al oğlum. Al bak.
Yok o naneli ama.
Tadı güzeldir.
Nane.
Tadı güzeldir.
Sevmiyorum yine de.
Tamam zaten tadına bak.
Yiyeyim mi? Arkadaşlar yiyeyim mi?
Bir ısırık almak istiyorsan alabilirsin. Mecburi zor, zorunlu. Tamam. Rüzgar sen de bak lokumun tadına. Pas mı geçiyorsun? Yemeyecek mi? Tadına bakmayacağım. Tamam Rüzgar onu pas geçti. Tamam kaldırabilirsiniz. Pas geçti Rüzgar. Senin şansını Oğlum bu bir şans oyunudur.
Ben iki seçeceğim.
Ben iki.
Tamam bu sefer Rüzgar.
Ya.
Tamam ama kavga etme. Tamam olabilir olabilir olabilir.
Ben iki seçeceğim.
Tamam. Oğlum bu bir şans oyunu. Bu bir şans oyunu olduğu için e, sen bir dersen bire başka bir şey çıkar.
Sana düştü.
Şirin iki der iki bir şey çıkar. Tamam mı?
Bu sefer bir bak bir de otur çıkarsa.
Yok yok.
Ben
Şirin.
İki.
ya iki.
İki. Ben iki.
Tamam iki Rüzgar.
Ben iki.
Tamam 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 hadi.
Ben iki.
Hadi açın bakalım ne çıkacak.
Ben bir.
Ne çıktı acaba? Bir hırıltı diye ses geldi ama.
En sevdiğim sağlıklı ama en sevdiğim.
İ- İkisi, ikisi de güzel.
Ben sevdiğim.
Ne oldu? Düştü mü kutu?
Sevdiğim.
Aa, yere mi düştü?
En sevdiğim çıktı bana.
Tamam bırak bırak. Alma sakın ağzına.
Sağlıklı.
Tamam bırak bırak.
Hmm.
Yiyeceğim ya.
Tamam sonra yersin. Oğlum başka da var sonra yersin. Yeme onları yere düştü. Rüzgar.
Ama çok acı.
Tamam başka alırız tamam mı?
Yemedim ama ben.
Tamam sonra yersin.
Şirin her şeyden yedi maşallah. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Hıyar çıktı bana.
Şirin şanslı günündeydi.
Hıyar.
Bitirelim mi?
Hayır.
E, devam etsin mi?
Hayır. Evet ben ettim.
Daha gelecek bir şeyler var mı? Tamam onu da alalım. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Ne çıkacak acaba?
Yaşasın.
Ne var daha?
İki seçtim.
İki seçenek daha. Bitti sonra.
İki.
Ben bir. Ben bir.
İki. Ben iki. Ben iki.
Bakalım bu sefer ne çıkacak? Ne çıktı? Lokumla çikolata çıktı. Oo Rüzgar sana ödül çıktı. Arkadaşlar görüyor musun? Sonunda Rüzgar ödülü aldı.
İstemiyorum ya. Canım çıkmıyor mu?
Tamam yeme.
Tamam.
Sen de pas geç.
Canımı çek.
Tamam bitti mi? Hadi arkadaşlarınızla vedalaşın şimdi.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik.
Evet videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, titine basmayı unutmayın.
Ama şey en çok en çok güzel şeyler şey yedi ama.
Şirin Rüzgar TV. Tam böyle videolar gelmelerini istiyorlarsa arkadaşlar yorumlarda yazsınlar değil mi? Hadi bay bay yapın el sağlayın.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Gel.